Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir mantı yapalım dedik. Rümeysa'ya gitmeden önce Rümeysa'nın sevdiği yemekleri yapacağım gidene kadar. Artık pizza, e, hamburger, işte mantı, bunu seviyor zaten, mantı. Sonra e, içli köfte, başka ne vardı?
Bu kadar herhalde.
Kayseri yağlaması.
He.
Yani o sevdiği yemekleri yapacağım yani. Zaten giderse eğer yurtta kalırsa hani şey yapamaz öyle güzel yemekler şey olmaz. Yurtta da tabii belki güzel yemekler vardır ama ev yemeği gibi olmaz. Onun için bugün dedim biraz dedim mantı yapayım dedim. Zaten kaç günden beri de aklımdaydı. Aman yapayım aman yapayım derken öyle şey yapıyordum. Bir beze açtım, baktık nasıl olacak diye şöyle şöyle dizdim Rümeysa'da. İçine hazırladım arkadaşlar. Şurada soğan doğradım. Kıyma. Şöyle bir avuç kıyma zaten. Soğan doğradım. Kıyma. Karabiber, yaprak biber tuzunu attım. Hamurunu da arkadaşlar un, su, yumurta. Başka da bir şey koymadım hamuruna. İki tane yumurta kırdım ama sert hamuru dağılmasın diye. Çünkü kaynarken bazen sünüyor. Onun için. Bir tanesini açtık, denedik nasıl olacak diye ikinciyi geri açayım dedim arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber paylaşak dedik. Zaten hamurum da üç beze daha var bunun gibi. Yeter zaten. Akşama kadar. Kaldığı zaman da mesela Rümeysa yiyor. Kalıpta yapıyordum. Kalıptaki de güzel oluyor. Hamuru sert olursa o da güzel oluyor. En azından bir çırpıda hani şey yapıyor ama gel gelelim şey. Onu çıkartırken ben biraz zorlanıyorum. Bir de bu daha güzel oluyor. Bu daha hoşuma gidiyor. <clears throat> Bunu hingel mi? Ne? Hengel mi? Hingel mi diye.
Hengel.
He?
Hengel.
He. Ondan şey yapıyorlar. O da patateslisi oluyor. Ben de onun küçüğünden yapıyorum. Şey yapıyorum. Ne onun adı? Kıymalısını yapıyorum. Mantı olarak böyle yapıyor yani. Çay bardağımız bundan kesiyor. Aslında bir tane şey var, yemek var. O hoşuma gidiyor. Ondan yapasım var. Onu da yaptığım zaman zaten videosunu sizlerle beraber paylaşırım. O farklı bir yemek ama.
Nasıl?
Ancak videosunu çekersem şey olur. Ona da kıyma lazım ama gene bir şöyle bir avuç kıyma lazım. Yağsız kıyma. Yağsız derken tam yağsız değil. Ha, şu mantı hamur şeyi gibi olur. Kıyması gibi.
İyi yaşa.
Belim ağrıyor diye bayağıdan beri bir şey yapamıyordum. Ama şimdi azıcık şey oldu, yavaş yavaş yapıyorum. Belimden ne çektim siz gördünüz ya. O ağır, ağrıyı var ya tarif edemem ya. Böyle farklı bir şeydi böyle. Ayağa kalkamamak, ondan sonra oturamamak, yatamamak. Yani ayakta duramıyorum, bacaklarıma vuruyor sancısı böyle. O derece yani. Ayağa kalkıyorum sanki şu bacaklarımın şurasından çivi çakıyorlar böyle, o derece.
Bizimki demiri kemiriyor.
Getir yakından göstersene. Ona.
Bakışa bak.
Elini uzat hele. Gel gel de hele. Ne oldu kız, o hiç kıpırdamıyor orada.
Dondu. Korkuyorum hemen şey yapar diye. Aa, elime gelmiyor. Şaka gibi.
Her gün saldıran hayvan bu on şey oldu. Kestim mi neyse.
Yok, bakmıyor.
Şöyle şuradan çek. Evet arkadaşlar, aynı bakın hadi. Dantel gibi çıkıyor.
Bunun salçalısını da yapıyorlar arkadaşlar. Aynı böyle aynı yüzük çorbası gibi salçalısı. Ama salçalısının yani ben şey yapmıyorum hani yüzük çorbanın tamam salçalısı olur şey yaparsın da o küçük çünkü. Bunu salçalı ben şey yapmıyorum. Kimisi haşlayıp üstüne tereyağı kızdırıp döküyorlar mesela. Ama ben bunun üstünde sarımsaklı yoğurt daha çok seviyorum.
Daha güzel oluyor.
He, daha güzel oluyor. En son geçen o bir yap dedim işte o zaman yap dedim. Ondan sonra da yapmam. Birazını böyle yap dedim. Birazını da zaten kalıpta yap dedim.
İki ay falan oldu.
He.
Yanına ne yapacağız?
Ne yapacağım? Bir şey yapmam domates değil. Bunun yanına bir şey gerekmez ki.
<laughs> İşte o yüzden sordum.
Hı.
Erkenden hazır olur. Hemen kaynattık mı?
Kaynaması çabuk olur zaten.
Hmm.
Suyu hemen kaynat içine at. İki çevir çıkart tabaklara dök. Hazır mantı diye satıyorlar marketlerde. Mantılıkla alakası yok.
Anne şey yapak mı bunu? Kaynattıktan sonra bir kazana dök.
Hı.
Yoğurdu ona dök. Karıştır.
Yok ya.
Ama alt şey tabakta da altta kalanlar yoğurtlanmıyor. Yani sen karıştırırsan anca yoğurt şey olur.
Öyle o ayrı da şey yaparık. Yoğurdu gene ortaya koyarık. Üstündekileri yediler mi gene kaşıkla döksünler üstüne.
Okey.
Bir de şey servis tabaklarını öyle dolu dolu şey yapmayız. Biraz az koyarız.
Şeye koyak ya. Küçük tabaklara.
Çukur tabaklara. Şey su, sulu yemek yaptığım çukur tabak var ya.
Bence onlar da daha mantıklı olur.
Değil mi?
Çukur ya hani.
Yoğurdu he üstünde kalır.
Aynen. Taşmaz yani.
Dur dur.
Arkadaşlar mantılarımızı yaptık. Bir tane de şöyle denedim nasıl olacak diye. Bu da böyle oldu. Suyumuz da burada kaynıyor. Şimdi ben yavaş yavaş şunlardan içine atacağım artık. Ay yapışmış mı netmiş. Hı. Evet, tam da ezan okunuyor. Hı. Aynen. Erken hazırladık. Rumeysa'nın dediği gibi yine geçiyor. Hı. Olur ya, çırparık içine.
Sarımsağı dışarıda mı
Her rendele. Şöyle. Yavaş yavaş suyun içine atayım arkadaşlar. Kaynasın. Arkadaşlar bu kaynadı. Yoğurdumu da şurada hazırladım. Yoğurdum biraz şey ama cıvık. Bir de sünüyor, niye sünüyorsa. Tabaklarımı bu sefer çukur tabağa koyacağız. Çukur tabağı hazırladım. Rümeysa salata yaptı. Salatayı da şimdi tabaklara bölüyor. Sen geç geç. Yemekleri şimdi tabaklarımıza alalım. Hamuru bu kolum ağrıyor diye, belim ağrıyor diye hamuru yoğurma makinesinde yoğurdum. Hı. Bunun kaynadığı yeter daha. Ya şu ince olmuş belli. Şöyle kapatayım altında. Bu tabaklarım çukur çok güzel ama bunun da hep kenarlarından gidiyor. Kırılıyor. Yoksa bir de beyaz var, o da güzel. Aslında o beyazdan bulsam gene alacağım da. Yavaş kızım.
Bu daha bereketli oluyor arkadaşlar. Öbür küçük şey olmuyor da bu daha bereketli. Hava da çok sıcak. Mutfağın sıcağı da birbirine karıştı. Eşit bir şekilde şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yoğurdun da üstüne dökelim. Ya bu şeyden dolayı elim hep öbür telefona alıştığımdan herhalde elim hep şey geliyor. Ters geliyor. Ay bunun şeyi nerede? Kaşığı nerede? Kız bunun kaşığı nerede? İçine mi gitti? Ne etti? Rümeysa yoğurdu az oluyor diyordu. Şöyle yapayım da. Kaşık içine gitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar yağlarını da üstüne döktük. Şöyle göstereyim. Şu şekilde salatamız ve olmazsa olmaz süs biberimiz arkadaşlar. Suyumuzu da getirdik. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Size de iyi seyirler inşallah.